Ya da ne kadar kötü, şu olur mu bu olur mu duyarsınız. Oysa ki Hazreti Allah yaratmış olduğu bu varlığa eşref dedi. O şerefi muhafaza etmek için de maneviyatla bürünmesini emretti. O maneviyatla bürünmesi için de ona lazım olan Hazreti Kur'an'ı gönderdi. O Kur'an'ı iyi anlayabilmesi için de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Gerek Hazreti Peygamber'in yaşayışında, söyleyişinde, hayatında insanın insan olma erdemi, insan gibi yaşama güzelliği vardır. Yani bütün hayatında, bütün insanlığa, bütün canlılara en güzel örneği teşkil eder Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli dostlar, işte böyle diyor. İki noktada insan oğlunu mutlu ederseniz o insandan zarar gelmez. İşte bu müesseseler, bu Kur'an müesseseleri insanların öncelik olan manevi gıdasına taliptir. Ben acizane buradan yetişmiş bir büyüklerin kardeşi, küçüklerin de abisiyim. Şimdi düşünüyorum. Allah'ın vermiş olduğu bu zeka ile ben Kur'an gıdasını almamış olsaydım, ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından bir şeyler öğrenmemiş olsaydım, bu değerli hocamız Mustafa Yılmaz hocamız bize bu güzellikleri manevi olarak ikram etmemiş olsaydı, bu müessese olmamış olsaydı, bu müesseseye yardım etmeyenler olsaydı, ben herhalde bugün bu konuşmayı değil ya da kürsülerde değil, farklı bir yerde olabilirdim. Maazallah. Bu manevi gıdadan mahrum olarak yetişmiş olarak birisi olsaydım, herhalde dua alan değil, dua almayan birisi olsaydım, bu ülkeye zararlı bir nesil olmuş olurdum. İşte bu müesseselerin önemi, en güzel yönü, burası maddi olayına talip değildir. Yani bizleri yetiştirirken, yetiştirilmiş şeklimize bakarak, oğlum sen falan fabrikanın sahibi olacaksın değil, falan yerde şu olacaksın değil. Sana bir makam ve mevki verildiği zaman, o makamı ve mevkiyi en güzel şekilde buradan almış olduğun adab ve terbiye ile Bu dini en güzel şekilde temsili kabiliyete sahip olacaksın denilmiştir bize hocamız. Yani haram, helal nedir? Bunları biz burada öğrendik. Saygı, sevgi, muhabbet nedir burada öğrendik. Öğrendiklerimizde elhamdülillah ben acizane, burada çok güzide değerli hocalarım da var. Şimdi bu kadar güzel hocaların içerisinde böyle konuşmak zordur ama biz, bize şu söylendi. Denildi ki, evladım buradan almış olduğunuz bu terbiyeyi, bu ahlakı, bu Kur'an-ı Kerim'i, bu öğrenmiş olduğunuz dini bilgileri bu ümmetin ihtiyacı var, onlarla birlikten hiçbir zaman eksik etmeyeceksiniz. Yani siz zengin değilsiniz ama sizin öğrenmiş olduğunuz ilimle zekat sahibisiniz dediler. Bu zekatınızı en güzel şekilde ilimlerinizi kürsülerde, toplumda anlatarak dini mübine hizmet edeceksiniz. Evet, işte biz de bu şuurla elhamdülillah bu kursların önemi budur. Ben şimdi vakit çok yaklaştı. Hepinizi hazirunu, değerli Aydın Hocam hoş geldin etti ama ben sonradan gelenlere de diyorum. Böyle güzel bir günde bizleri yalnız bırakmadınız. Sümbül Sina'nın manevi erkek Kur'an kursunda, onun huzurunda sizlerle beraber olmak bizim için şereftir. Ama bu şerefi bize ikram ettiğiniz için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Ve şunu da arz etmiş olayım ki, tabi bunu arz ettikten sonra bu kursa kimler maddi ve manevi olarak destekleri varsa Rabbim bu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine ayakta kalanlara, hayatta olanlara uzun ömürler nasip eylesin. Hayatta olmayanlara da gani gani rahmet eylesin. Yine bu kursa manevi anlamda bizlere yönetici olarak, hizmetçi olarak hizmet edip de ayakta ve hayatta, hayatta olmayanlara Rabbim rahmet eylesin. Ayakta olanlara da Rabbim uzun ve sağlıklı ömürler nasip eylesin. Ben bir telgraf okuyorum. Nazik iftar yemeği davetiniz için teşekkür eder.
Önceden belirlemiş, belirlenmiş programım nedeniyle katılamayacağımı bildirir, tüm misafirlerin Ramazan-ı Şerif'ini en içten dileklerimle kutlar, selam ve saygılarımı sunarım. Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir. Evet, Cenab-ı Hak ondan da razı olsun. Ramazan böyle güzel bir şey, bizleri birleştiriyor. Ben Çinli atasözünü bir daha hatırlatayım. Bir yıllık zenginlik istiyorsanız pirinç, on yıllık bir zenginliği istiyorsanız ağaç dikin, ama bir asırlık bir zenginliği istiyorsanız insan yetiştirin. İşte bu müesseselerin vazifesi budur. Bir yıllığa talip değildir, on yıllığa talip değildir, yüz yıllığa bir asra talip olacak nesilleri yetiştiren bir yer. Cenab-ı Hak bizleri okutan hocalarımızdan, onlardan razı olsun. Rabbim bu müesseselerin ayakta kalması için yardım edenlerden de razı olsun. Rabbim bu müesseseleri ilelebet daim eylesin. Ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Afiyet olsun diyorum efendim.